Mia ile Duman yeni tanışıyorlar. Mia tanışmak istiyor. Yaklaşıyor ama Duman kabarıp duruyor. Mia üniversite mezunu. Duman ilkokul. <laughs> Mia tanışmıyor mu seninle? Kara cahil o, kara cahil. Bak artistliğe bak. Bacak kadar boyu var, artistlik yapıyor Mia'ya. <coughs> Duman sen de yaklaş. Sen de tanış. Ha bak ne güzel oyun oynuyor. Aferin. Hadi Duman öpüşün hadi. Mia tanışmıyor mu seninle? Aferin, tanışın. Yok Mia vurma Mia. Mia vurma. Döverim ben de sana vururum. Duman buranın ilk vatandaşı. <laughs> İlk evladımız bizim. Bak bak dağdan gelmiş bağdakini kovacak. <laughs> Duman ne oldu? Hadi koklayın birbirinizi. Mia. Bu tekirler en akıllı cins. Birbirlerine çocukken alıştırar alıştırırlar. Büyüdükleri zaman alışmazlar. Tek başlarına yaşamayı sever bu tekirler. Mia. Hadi oyun oynayın. Duman. Vurmak yok bak. Birbirinize vurursanız bir daha barışamazsınız. Bir daha hayatta arkadaş olamazsınız bak Duman. Kaldırma. Patini kaldırma.
Mia vuruyor, o da karşılık veriyor.
Gerçi en güzel dostluklar kavgayla başlar derler. Hadi lan kavga yapın hadi. Hadi karışmıyorum, aralamayacağım hadi. Hadi Mia. Duman.
Yok mu?
Bak biri alttan alıyor her zaman. Yok, oyun oynayın hadi, kavga yok. Kavganın kazananı olmaz oğlum. Aferin. Mia'nın tırnaklarını kesmişler mi?
Evet.
Abu Mia'da tırnak yok da Duman'da çok kötü tırnak var. İnşallah vurmaz. Mia arkadaş o arkadaş.
Azimelerim bunlar benim. Ne oldu? Azimelerim. Hadi öpüşün barışın hadi. Bak oyun oynamaya başladılar Semanur.
Mia sinirini alamıyorum.
Yok oyun oynamaya başladılar.
Ben gidiyorum.
Aferin. Kavga yok. Kavga yok. Mia kızıyor mu sana? Hı? Kızıyor mu sana? Gel. Gel Duman. Duman gel. Duman gel. O nasıl bakış Duman? Yok. <laughs> Yok kavga yok. <laughs>
Bak Mia yemin ederim duman seni cıtlayacak.
Mia vallahi Duman'ın tırnakları var, senin kaşını gözünü patlatır ha.
Seninki.
Senin tırnağını kesmişler Mia. Orantısız güç var Mia. Yaklaşma. Onun patileri ayı yavrusu gibi.
Bak bu sefer duman durmuyor bak. <laughs> Diyor Allah'ın gel.
Yo, yavaş yavaş alışıyorlar birbirlerine.
Sen kimin mekanından kimi kovuyorsun?
Hadi oğlum alışın. Bu videoyu YouTube'a atacağım, bir de sosyal mesaj vereyim. Ya şu kedi mamaları ne kadar pahalı. Yazık günah. İnsanlar hayvanlara da mı bakamayacak? Bu kadar pahalı olur mu? üç liraya mal ediyorlar, yüz elli liraya satıyorlar kilosunu. Yok yapmayın oğlum, kavga yapmayın lan. Yapma Mia. Vurmak yok. Duman senden küçük. Hadi barışın ama pıhlamak yok. Neyse kavga etsinler, arkadaş olacaklar eninde sonunda. Burada yaşamaya alışacaksınız oğlum. Burada artık ikiniz yaşayacaksınız.
Mia sinirini alamıyor.
Neyse yeter bu kadar, kavga büyüyecek, ben bunları barıştırayım. Hadi bay bay.